Buradaki söylediği Tankut muhabbeti, Gökhan muhabbeti hiçbir şekilde gerçekliği yansıtmıyor.
Hı hı.
Ee, bunu söylemeye çalışıyor. Ben şurada şuna dikkat ettim.
Değeri yok diyorum.
Senin söylediklerine istinaden şuna dikkat ettim. Hı hı. Ben buraya ilk girdiğim gün, tekrar geri döndüğüm gün e, Didem, Aycan fark etmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Pazartesi gününden itibaren Tuğçe'nin hareketleri değişti demişlerdi. Doğru mu? Sonrasında da bu pazartesi de Tuğçe'nin bir anda hareketleri değişti. Yani her eve biri girecek oldu. Yok, her eve biri girecek olduğunda Tuğçe'nin hareketleri Tankut'a karşı değişiyor.
Buyur Tankut.
Ben bir şey söylemedim. Adnan söyleyecek. Ben bir şey konuşmak istemiyorum.
Sen söyle ya, ben senin söylemeni istiyorum.
Konuşacak bir şey yok.
Bu kadar pasif olmanı istemiyorum.
Sedacığım,
Medeniyetlikle pasiflik arasında da bir çizgi var.
pasiflikle bir alakası yok şu anda yani.
Buyur lütfen.
E, a, yani söyleyecek bir şey yok ki Seda Hanım.
Umursama.
Ne, neyi, neyi, e, neyi kazmaya çalışacağım ki burada? Kararlarını vermiş. E, zaten benim bilmediğim bir sürü kararları varmış kafasında.
Ya ilişki tek taraflı kararlarla olan bir şey değil ki.
Onların doğrultusunda devam etmiş.
Yani ben senin yanına geliyorum, ilişkideyiz. Hmm, gidiyorum, ilişkide değiliz falan. Böyle bir şey değil ki ilişki. Ne bileyim, benim bildiğim karşılıklı alışveriş olduğu için.
Seda Hanım böyle değil de
Bu iş bitecekse de birlikte karar verilir. Ya da biri diğerine bunu bir şekilde ucundan duyurur.
Ben de onu söyledim zaten. Konuşacaktım ama Didem'in olayı o oldu, bu oldu. Hani or yani evet.
Zaten artık konuşmana gerek yok. Oturup on sene önce anneannenin bile eski sevgilini ne kadar sevdiğini bildiğini anlattıktan sonra.
Evet.
Seda Hanım, her şey bir tecrübe Seda Hanım.
Taş olsa konuşmasın bence yani.
Bir de şey, geçmiş on sene, on sene önceki bir
Her şey bir tecrübe.
Ya çocuklar empati.
ilişki. Gördüğünde ne yaparsın? En fazla şaşırırsın. dört saat ağlamazsın yani.
Ben mi konuşabilir miyim?
Yarım kalmış bir şeyse eğer ağlarsın ama sen, sen bitirdiğin bir şey için ağlıyorsun.
Bir de on yıldır arkadaşlığınız aklınız neredeydi?
Ve bir ilişkin varken.
Niye tekrar birleşmediniz?
Görüş, gör- ara ara görüştük yine yani.
Seda Hanım,
Ve hala görüşüyorlarmış zaten.
Adnan?
e, tüm gün sustum. Bu olayları da görmemiştim ve şu anda konuşmak istiyorum.
Buyur.
E, Tuğçe, sen e, Daniela için orada Tankut'un eski duyguları var diye bu adama bir haftayı zehir ettin.
Nereden biliyorsun benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı?
Değil mi? Ee, yok, o, bana saldırıyorlar diye, senin hala Daniela'ya duyguların var diye bu adamı güvensiz ilan ettin.
İma ettin.
Hı.
Demediğin kalmadı, yaşatmadığın kalmadı. Bu adam peşinden koştu. Bu adamın peşinden koştuğunu gördükten sonra ona göre davranmaya başladın.
Evet.
Ta ki Cuma günü sen durduk yere Tankut abiye bir tavır sergiledin.
Evet.
Hepimiz de buna şahit olduk. Ve Cuma günü normalde buraya birileri geliyordu. Ta ki Seda Hanım e, yeni gelen adayların pazartesi geleceğini söyleyene kadar. Sen o tavrını final boyunca sürdürdün. Giderse gitsin, biterse bitsin dedin.
Evet söyledim.
Tamam.
Evet söyledim.
Sen kendine öyle güzel bir yol yaptın ki kardeşim. Bana şu anda böyle e, normal eskiden ağlamalarına inanırdık. Şu an hiçbir ağlamanı buradaki evdeki kimseye inandıramazsın.
Hiç zaten inan, sen inan diye ağlamıyorum zaten ben.
Böyle oyunlara girme. E, tiyatro oyununda da oynadığını söylemiştin. Eğitimini aldığını söylemiştin ama şaşırma oyununu iyi oynayamamışsın.
Evet çok. Ödüllerim de var evet.
Şaşıramamışsın kardeşim. Ama şaşırma nasıl olur bundan sonra göstereceğim.
Yok vallahi.
Sana Tankut abi sakın ha üzme demiştim.
Hadi ya, sen kendinden vazgeçtin, şimdi bana mı takılıyorsun?
Tankut abi sakın ha üzme dedim.
Adnan bunu ima etmişti. Tankut'u kullanacak demişti değil mi? Bu kullanmak mı değil mi bilmiyorum tabii ama.
Ya ben baştan söylediğim zaman herkes kızıyordu, ne oldu?
Şimdi bir şey...
Geldi ona Seda Hanım, ilgi gösterdi, şefkat gösterdi.
Ne oldu? Ben başkasıyla bir şeyde mi başladım da Tankut'la böyle bir şeye soktunuz?
Bu ne biliyor
Öyle
Ben
musun? Onur
gerçekleri yüzüne
anlamadım.
kırıcı bir durum.
söyleyince ağlayamıyor.
Hepiniz için söylüyorum
Ağla...
Ben bir şeyleri
Ya...
ve empati kurun lütfen, rica ediyorum.
onu yap şeyleri...
Hepiniz için söylüyorum hanımlar, bunu asla yapmayın.
Umurumda değil vallahi. Hiç zerre kadar umurumda değil.
Yeni bir flörtünüzün karşısına oturup da eski aşkınızı hatırlayıp ağlamayın, olur mu saatlerce? Savunmam gereken bazı erkek adaylarımızın da onuru, gururu, duruşu var.
Evet.
Tankut gibi.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.